Bizim havalimanımızın etkin ve verimli kullanımına mani olduğunu düşündüğümüz bir cihazın eksikliğiydi. Ve bu eksiklik inşallah bu cihaz şu anda Kahramanmaraş'ımıza, havalimanımıza ulaşmış durumda, intikal etmiş durumda. Bu cihaz malumunuz olduğu üzere daha önceden cihazın monte edileceği yer havalimanımızda Mart 2024 gibi inşaat çalışması tamamlanmıştı. Cihazla ilgili olarak da bu hazır bir cihazın kullanılması şeklinde değil de havalimanımızın kendi özellikleri, havalimanımızı kuşatan buradaki coğrafik şartlar, bütün kriterler, bütün veriler dikkate alınarak terzi çözümü adını verdiğimiz, konfeksiyon usulü değil ama terzi çözümü adını verdiğimiz siparişle yapılan bir cihazdı. Ve bu çerçevede de 5 havalimanı için 6 tane böyle bir cihaz sipariş edilmiş. İhaleyi de Koreli bir firma almıştı. Bu firmaya ilk cihazın Kahramanmaraş'ımıza monte edilmesi, Kahramanmaraş'ımız için bir cihazın üretilmesi hususu bakanlığımız tarafından bizlerin de bir talebi olarak gündeme getirilmiş ve bunun gereği de bugün itibariyle gerçekleşmiştir. Öncelikle bu cihazın şehrimize, havalimanımıza ve havalimanımızı kullanacak olan bütün yolcularımıza hayırlı ve uğurlu olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Bilindiği gibi değerli arkadaşlar, bu cihaz yokken VOR adını verdiğimiz cihaz ile turlu yaklaşma olarak adlandırdığımız ve GPS sinyallerinin de kullanımıyla tasarlanan bir RNP adını verdiğimiz bir yaklaşma usulü yapılmaktaydı. Yani havalimanımıza inecek olan bir uçak için bu sistemler kullanılıyor idi. Ama burada görüş bizim buradaki mevcut pist için yaklaşık 6000 metre altına düştüğünde bu belirli havayolu şirketleri için tercih sebebi olmuyor. Buraya inmeyi arzu etmiyorlar. Bu inişten vazgeçiyorlar ve başka havalimanlarına iniş gerçekleştiriyorlardı. Dolayısıyla böyle bir bizim bu cihaza olan bağlılığımız, ihtiyacımız gündemdeydi.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğümüz ve de Kahramanmaraş Havalimanı Müdürlüğümüzce bizlerin de çabalarıyla hep birlikte müşterek gayretler neticesinde böyle bir pist için direkt yaklaşma imkanı veren ve adına da LLZDME, yani bunların İngilizcelerin kısaltması ama o detaya girmek istemiyorum. Bu cihaz ile tasarlanmış inişler ve cihazın kurulumu artık gündeme gelmiş bulunmaktadır. LLZDME adını verdiğimiz bu cihazı havalimanımıza monte edip ve bununla ilgili çalışmalar tamamlandığında 6000 metrenin altında tercih edilmeyen havalimanımız 1450 metreye kadar artık kullanılabilir hale gelecek. Bu tür kötü hava şartlarında ve gece uçuşlarında yaklaşma piste gerçekleştirilebilmiş olacak. Bu imkanı bize sağlayacak olan bu cihazımız değerli arkadaşlar 7.10.2024, yani pazartesi günü itibariyle gelecek olan teknik ekip artık o cihazı şu an onu taşıyan aracın üzerinde ambalajıyla duruyor. O ambalajını açacaklar ve cihazı kendi elleriyle teslim almış olacaklar. Ve inşallah bu ay içerisinde de cihazın kurulum işlemi tamamlanmış olacak.